Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu PUBG TikTok videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar, Kadir Dede Gipi'nin videolarını izleyeceğiz. Kadir Dede Gipi'lerin videolarını izliyoruz. Hadi başlayalım.
3'e kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir. Parola şey... Parola şey değil. İki. Parola dur bulacağım. Parola dur bulacağım da değil. Üç. Hah buldum. Başak. Bulamadın Şafak.
Ben başka bir yerde mi savaşıyorum ya? Ben başka bir ilde mi çatışıyorum? He? Yanınızdayım lan, yanınızda, şuracıktayım ya. Dibinizde bak, şuracıktayım ya. Biriniz de gelip demiyor ki kardeşim iyi misin, öldün mü, kaldın mı, mermin mi bitti, ne haldesin diye.
Run.
Evet arkadaşlar, her gün saat 5'te TikTok videoları gelecek. Bugün biraz geç yaptım, saat 7'dir. Bugün işim vardı saat 5'te, o yüzden yapamadım. Belki 5'te başka videoları da yapabilirim. Tek TikTok değil. Tek TikTok yapmayacağım. 5'te zaten her video çekiyorum. Yarın saat 5'te belki Brawl Stars ya da pubg Mobile çekerim.
小朋友，你是否有很多问号？
In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.
Ye, ye, ye.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslanım.
Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba.
Oğlum yaparsın.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda, ben ne yaptım abi? Benim suçum ne ya?
Ya arkadaş.
Get off my car.
Arkadaşlar, bu videonun
Anne, ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Ben burada takılmayacağım sen de.
Onlarla bir tutmayacağım. Beni kendinle de bir tutmayacaksın. Beni bu hayatta hiç kimseyle bir tutmayacaksın.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Genç tayfasına da abone olursanız seviniriz. Arkadaşlar, böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.